Merhaba, hiç düşündünüz mü? Küçücük bir beylik nasıl oldu da üç kıtaya yayılan dev bir imparatorluğa dönüştü? İşte bugün bu inanılmaz yükselişin ardındaki dahiyane fetih sanatını, o eşsiz planı mercek altına alıyoruz. Aslında her şeyin temelinde çok basit bir soru var. Bir toprak parçasını nasıl alır, nasıl kendi vatanınız yaparsınız? İşte Osmanlıların başarısının sırrı tam da buradaydı. Onlar fethettikleri yerleri sadece işgal etmediler, onları kalıcı olarak imparatorluğun bir parçası haline getiren eşsiz bir strateji geliştirdiler. Peki, bu devasa imparatorluğu harekete geçiren güç neydi? Gelin şimdi bu makinenin motoruna, yani Osmanlı'yı durdurulamaz kılan o temel ilkelere, o ideolojiye biraz daha yakından bakalım. Her şeyin başında bir ideoloji var, gaza ve cihat. Bu sadece toprak kazanmak değildi, hayır. Bu, inancı yaymak ve korumak için yapılan kutsal bir görevdi. Ve bu anlayış onlara diğer Müslüman beylikleri arasında muazzam bir prestij kazandırdı. Tamam, fethettiler. Peki ya sonrası? Fethettiğin yerde nasıl kalıcı olursun? İşte burada Osmanlı'nın dehası devreye giriyor. İstimalet politikası. Düşünün, bir yere gidiyorsunuz ve oradaki halka diyorsunuz ki, canınız, malınız, dininiz bize emanet. Bu sadece bir hoşgörü değil, aynı zamanda inanılmaz zekice bir istikrar ve sadakat stratejisiydi. Yani bakın, Osmanlı'nın fetih planı adeta bir reçete gibi işliyordu. Önce bir bölgeyi alıyorsun, sonra orayı Türkleştirmek ve İslamlaştırmak için Anadolu'dan çiftçileri, esnafı, hatta dervişleri getiriyorsun. Yollarıyla, köprüleriyle, camileriyle yepyeni bir kimlik inşa ediyorsun. Ama, ve burası çok önemli, oradaki gayrimüslim halkı da millet sistemi dediğimiz bir yapıyla koruma altına alıyorsun. Böylece o toprak artık yabancı bir yer değil, vatanın ta kendisi oluyor. Peki bu plan, bu büyük vizyon pratikte nasıl işledi? Gelin şimdi tarihin en iddialı sultanlarından birine, gözünü dünyanın merkezine yani İstanbul'a diken Fatih Sultan Mehmet'e bakalım. İstanbul, Fatih için sadece bir şehir değildi, bir saplantıydı adeta. Neden mi? Birincisi, stratejik konumu. Karadeniz'le Akdeniz'in kilidiydi. İkincisi, güvenlik meselesi. Bizans sürekli Osmanlı'nın iç işlerine karışıyor, düşmanlarını kışkırtıyordu. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, imparatorluğun tam ortasında bir hançer gibiydi. Toprakları ikiye bölüyordu. Bu şehrin alınması bir seçenek değil, bir zorunluluktu. Ama İstanbul'u almak sadece istemekle olmazdı. Bu askeri dehanın ve o dönemin en ileri teknolojisinin bir araya geldiği bir operasyon olacaktı. Fatih'in planı gerçekten akıl almazdı. Üç aşamalı bir strateji izledi. bir. İzole et. Karadeniz'den gelebilecek yardımı kesmek için Boğaz'ın en dar yerine, tam karşıya Rumeli Hisarı'nı dikti.
iki. Yık. Macar mühendis Urban'a döktürdüğü o güne kadar görülmemiş büyüklükteki şahi toplarıyla yıkılmaz denen surları günlerce dövdü. Ve üç. Aş. Bu tam bir delilikti. Bizans'ın Haliç'e çektiği zinciri aşmak için donanmayı karadan, kütüklerin üzerinden kaydırarak bir gecede Haliç'e indirdi. Düşünsenize, Bizanslılar sabah bir uyanıyor ve Osmanlı donanması Haliç'te. Şok.
Ve kuşatma başladı. Tam elli üç gün sürdü. elli üç gün boyunca aralıksız top atışları, bitmek bilmeyen saldırılar. Ve nihayet yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç sabahı o son büyük taarruzla tarih yeniden yazıldı.
İstanbul'un fethi sadece bir şehrin el değiştirmesi değildi. Bu sembolik bir andı. Tarihçilerin dediği gibi Orta Çağ kapandı, yeni çağ başladı. Dünyanın güç dengesi sonsuza dek değişmişti. Fatih, imparatorluğa çağ atlattı ama ondan sonra kritik bir soru ortaya çıktı. Şimdi ne olacak? Durup sağlamlaştıracak mıyız yoksa tam gaz genişlemeye devam mı edeceğiz? İşte bu soruya Fatih'in oğlu ve torunu bambaşka cevaplar verecekti. Karşımızda iki farklı lider profili var. Bir yanda ikinci Bayezid. O daha temkinli, diplomatik. Babam çok fethetti, biz biraz içerideki işleri toparlayalım, ekonomiyi güçlendirelim diyor. Diğer yandaysa onun oğlu Yavuz Sultan Selim. O tam bir aksiyon adamı. Agresif, kararlı ve gözü doğudaki büyük rakiplerinde. Safeviler ve Memlükler. Yavuz'un saltanatı kısa ama inanılmaz derecede yoğundu. Sadece birkaç yıla sığanlara bakın. bin beş yüz on dört Çaldıran'da Safevileri darmadağın ediyor. bin beş yüz on altı Mercidabık'ta Memlük ordusunu eziyor. bin beş yüz on yedi Ridaniye'de Memlük devletini tarihe gömüyor. Yani birkaç yıl içinde imparatorluğun topraklarını neredeyse iki katına çıkarıyor. Akıl almaz bir hız.
Ama Yavuz'un asıl hamlesi bu değildi. Mısır'ı fethetmekle sadece toprak kazanmadı, İslam dünyasının en kutsal emanetlerini ve en önemlisi halifelik unvanını İstanbul'a getirdi. İşte bu an Osmanlı padişahını aynı zamanda tüm Sünni İslam dünyasının ruhani lideri haline getirdi. Bu, oyunun kurallarını tamamen değiştiren bir hamleydi.
Ve bu devasa mirası devralan isim, babasının tam zıttı bir karakter olan tarihin en görkemli hükümdarlarından biriydi. Batılıların muhteşem, bizim ise Kanuni olarak bildiğimiz Sultan Süleyman. Kanuni ile birlikte Osmanlı'nın yönü tekrar batıya döndü. Ordular Avrupa'nın derinliklerine aktı. bin beş yüz yirmi birde Orta Avrupa'nın kapısı Belgrad düştü. bin beş yüz yirmi altıda Mohaç'ta koca bir Macar ordusu sadece iki saatte yok edildi. bin beş yüz yirmi dokuzda ise Viyana kapılarına dayanıldı. Başarılı olamasa da bu, Türkler geliyor korkusunu Avrupa'nın kalbine salmaya yetmişti.
Ama Kanuni'nin vizyonu sadece karayla sınırlı değildi. Denizlerde de mutlak bir hakimiyet kurmak istiyordu. Barbaros Hayrettin Paşa gibi efsanevi bir kaptanla Akdeniz'i adeta bir Osmanlı gölüne çevirdi. Rodos'u alarak Haçlıların son kalesini de düşürdü. Preveze'de Birleşik Donanmayı yendi ve gücünü Hint Okyanusu'na kadar taşıdı.
İşte böyle. Fatih'le başlayan, Yavuz'la doğuya dönen ve Kanuni ile zirveye ulaşan bu bir asırlık süreçte küçük bir Anadolu beyliği Afrika'dan Asya'ya, Avrupa'nın Viyana kapılarına kadar uzanan küresel bir süper güce dönüştü. Fakat bütün bu fetih hikayesi madalyonun sadece bir yüzü. Asıl soru şu: Bir imparatorluk kılıçla, topla, tüfekle kazanılır. Peki ama böylesine farklı dilleri, dinleri, kültürleri barındıran devasa bir yapı yüzyıllar boyunca nasıl ayakta kalır, nasıl bir arada tutulur? İşte Osmanlı'nın asıl dehası belki de bu sorunun cevabında gizli.